Arkadaşlar merhaba, KriptoEvi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni Primelist Decimated'den bahsedeceğiz. Ve yeni bir kural geldi Primelist'e katılım için. Ondan bahsedeceğim sizlere. Yine cüzdanımızda satış gününde, yani ayın 29'u saat 1'de 50 USDT bulundurmamız gerekiyor. Ama öncesinde ayın 24'ünden, yani bugünden 29'una kadar her gün ortalama 200 dolarlık bir hacim yapmamız gerekiyor. Ortalama olduğu için yani tek günde de bütün hacimi yapabilirsiniz. 1200 dolarlık bir hacim gerekiyor bu periyot içerisinde. Ondan sonra klasik bir şekilde buradaki katılma butonu çıktığında 29'u bizim saat dilimimizde saat 1'de, öğlen 1'de katıl butonuna bastıktan sonra bize bir sıra verecek. Sırayla kaydolmuş olacağız. Yine iki şekilde kayıt var. Sırayla kayıt ve Huobi token tutarak kayıt. Toplamda bunlar için 6 milyon token ayrılmış. Toplam arzın %0,6'sına denk geliyor. Toplam arzı token'ın 1 milyar adet. Token başına 5 cent vereceğiz ve 50 dolar eğer çıkarsa alırsak 1000 tane token elimizde olacak. Bu sefer ilk 2400 kişi alabiliyor token'ı. Huobi token'ın payı bu sefer fazla, 3.6 milyon token ayrılmış Huobi token için. Onlarda da klasik en az 3 günlük ortalamanızın 300 olması gerekiyor. 300 Huobi token tutmanız gerekiyor. Ona göre pay alıyorsunuz. Decimated içinde, yani buraya kendi sayfalarından, Huobi için ayırdıkları sayfadan anahtar kelimelerini yine GameFi, Play to Earn, Metaverse, Video Games ve Blockchain Games olduğunu görüyoruz. Token Distribution'ına baktığımız zaman da takımın payının %13.75 olduğunu görüyoruz ve bunun 6 ay boyunca kilitli olduğunu ve 36 aylık bir periyotta haftalık olarak dağıtılacağını söylüyor. Bizimle birlikte satış yapabilecek olanlar Seed, Stratejik ve Private Sale kısmından alanlar. Yani Public Sale'den alanlar bile %10'u sadece açık olacak. Ama Huobi'den aldığınız zaman %100 açık oluyor ve o gün satabiliyorsunuz. Burada da açık olan kısım gayet az görünüyor. Oyunun beta sürümünün ve oyunun çıkması 2024 yılı için planlanmış yol haritalarında. Buradan Projenin linklerini bulabilirsiniz. Aynı zamanda da biz Türkler olarak kendi aramızda proje hakkında sohbet etmek için resmi olmayan bir Telegram kanalı kurduk. Bu Telegram kanalının da grubunun da linkini aşağıya bırakacağım. Gelip birlikte sohbet edebiliriz. Herhangi bir resmiyeti yok. Buradan Twitter'larına baktığımız zaman Twitter'larını gayet aktif bir şekilde kullanıyorlar. Burada videolar falan, oyuna dair videolar paylaşılıyor.
Variety of roles as a human or cyborg. Fight or team up with other players, scavenge loot, transport cargo or VIPs, collect
Oyun içi görselleri görebiliyorsunuz. Yani anlaşmalarını falan gayet aktif bir şekilde duyurup yani takipçilerini bilgilendiriyorlar diyebiliriz. Yani Medium makalelerine bakacak olursak, Medium'larından bakacak olursak bir hayatta kalma oyunu olduğunu zaten burada da söylüyordu bizim için. Bir çok oyunculu role playing distopik cyberpunk oyunu diyor. İşte dünyanın bir iklim değişikliğinden dolayı yok olduğunu, sadece birinci sınıf insanların gezegeni terk edip gittiğini, dünyada sadece suçluların, muhaliflerin ve fakirlerin kaldığını söylüyor. Dünya çöllerle dolu bir çorak arazi. İnsanlar işte yıkılmış gökdelenlerde, metrolarda, laboratuvarlarda, sığınaklarda yaşıyor diyor. De işte distopik bir bilim kurgu dünyasında sadece iyi olanlar, uygun olanlar hayatta kalabilir. Dost canlısı ve düşman oyuncular olabilir diyor. Aynı zamanda insanların haricinde karşılaşabileceğiniz robotlar ve mutasyonlar da olabileceğini söylüyor. Birden fazla rol seçebilirsiniz kendiniz için, farklı şeyler yapabilirsiniz diyor. İşte yapabileceğiniz şeyler ganimet toplamak, işte nakliye yapmak, bir yeri fethetmek, işte ekibinizde bir yer inşa etmek, yaratıklar avlamak gibi şeyler yapabilirsiniz diyor. Oyun hakkında genel itibariyle bir bilgi vermiş. Fena da durmuyor açıkçası. Bu tarz şeyleri ben seviyorum açıkçası. Yani farklı karakterler seçebilirsiniz. İnsan veya cyborg olabilirsiniz diyor ama başta herkes insan olarak dünyaya oyuna başlıyor. Daha sonra aldığınız kıyafetlere göre sizin rolleriniz değişiyor. Mesela diyor ki polis olmak için askere alınma başvurusu yapmanız lazım. Sabıka kaydınızın olmaması lazım diyor oyun içerisinde falan. İşte oyun içerisinde rollerden bahsetmiş. İşte makinist, doktor, cyborg polis, suçlu, tutsak, muhalif, özel güvenlik, ödül avcısı, taksi şoförü gibi Birden fazla görevler var. İşte Decimated'i kimin kurduğundan bahsediyor. Fracture Labs'in kurduğundan bahsediyor. Fracture Labs'in uzun zamandır oyunla deneyime sahip olduğunu, oyun deneyimi, oyunlar çıkarma deneyimine sahip olduğunu ve bu ekibin neler yapabileceğinden burada bahsetmiş. Sitelerine bakacak olursak da siteleri de gayet iyi ama şu anda çok fazla insan tarafından ziyaret edildiği için, yeni paylaşıldığı için şu an siteleri açıkçası biraz kasıyor. Yani bazen error verdiği de oluyor. Galerileri var sitelerinde. Galerilerinde oyuna dair görseller mevcut. Yani gayet iyi duruyor. 2024 yılına kadar geliştirilebilir. Güzel bir şey karşımıza çıkabilir gibi duruyor. Yatırımcılarını sitelerinden değil de Discord kanallarında About kısmından görebiliyoruz. Burada yine Tokenomics'i vermiş bize ve yatırımcıları vermiş. Yatırımcılardan toplamda 4 milyon dolar toplamış. Yatırımcılar arasında başta Alameda Research var. Polygon, Huobi Ventures, Mechanism, yani bu tarz iyi yatırımcılar da var. Dediğim gibi 29'u öğlen 1'de burada katıl butonu çıktıktan sonra 50 USDT hesabınızda olmalı ve öncesinde bu buton çıkmadan önce 1200 dolarlık hacim yapmanız lazım bugünden itibaren. Eğer Huobi hesabınız yoksa aşağıya referans linkini de bırakacağım. Referansa kaydolup Huobi'nin komisyon indirimlerini alıp komisyon ödemeden bu hacmi de yaratabilirsiniz. Eğer yeni üye değilseniz ve komisyon kartınız yoksa da yani 1200 dolarlık bir hacim için yaklaşık olarak bir 1 dolar kadar bir komisyon ödemeniz gerekecek ama bunu denemeye değer diye düşünüyorum. Umarım anlatabildiklerim faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.